Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte gecenin köründe bir korku ve oyunu çekiyoruz.
I like big butts and I cannot lie. You other
Bugün sizlerle birlikte bir gece korkusu çekiyoruz. Daha fazlası amına koyayım, bu sesler ne? Dur. Dur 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 dur.
Pil aldım lan.
<gasps> Ölmedin. Ölmedin de bana.
İyiyim iyiyim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Daha fazlası için videoyu like atıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı varsa lütfen abone olmayı unutmasın. Teşekkürler, iyi günler. <laughs> Al.
Abi eti meti alacağız ya.
Tamam, yanından geçsene, yanından geçmeydin.
Gittim.
Öyle bu işte. Tamam.
Girme ama yine girme.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ben onu
Salaksın sen ya. 29 canımız var. Amamızı götümüzü dağıtacaklar.
sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın beyler. Biraz hastayım. O yüzden.
Grip olmuş. Ananı sikeyim.
Maalesef.
Fenerim bitti. 4 canım var Mami.
Yo yo, o kendisi doluyor zaten bu arada.
Bana can kiti lazım ya.
Tamam, burada bir şey. Onun, bu ne? AFK'ya mı girmiş lan bu?
Kar.
Gel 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 gel. Gir gir gir. Gir gir. Girmemizi istiyor.
Niye lan?
Girmemizi istiyor. Girmemizi istiyor.
Ne alaka oğlum?
Girmemizi istiyor. Çok belli ediyor kendini.
Acıktım diyecek lavuk. Ana. Hayır hayır tamam tamam al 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 al. İn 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 amına koyarım in. Öleceğim yoksa.
Ne oluyor oğlum öyle?
Bana can kiti lazım ya.
Asansörün içinde canavar mı lan?
Asansör canavar zaten amına.
Selamünaleyküm.
Ananı avradını sik.
Allah belanı vermesin. Oğlum.
Ya yine mi öldün mal herif? Seni var ya Mami mındabar edeceğim mındabar. <laughs> Amına koyayım.
<coughs>
Karakterin 4 can. Ananı sikeyim. Tezgah lan bu.
Asansör canavarmış lan. Yeni fark ettim amına koyayım. Onun Shrek gibi ağzı vardı amına koyayım.
4 canım var tekim. Hiç mutlu değilim şu an.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Kanka asansör, asansöre koş, asansöre koş, asansöre koş, koş.
Canım yok canım yok canım yok.
Koş, koş, asansöre koş. Yetiş, yaparsın, yaparsın.
Seni harbi sikeceğim ya.
Ne oldu oğlum, sen böyle Gmod karakteri gibi duruyorsun şu an amına koyayım. Gireceğim mi artık?
Ne oldu bana amına koyayım?
Ne oldu acaba?
Ben galiba bir nesnenin içine falan mı girdim ya?
Mustafa gelecek misin?
Kesinlikle sesi kapatıp gitmiştir şu an.
Ne?
Mami yaptığından sikeyim. Benim de telefon vardı, heyecandan düşürdüm.
<laughs>
<laughs> Bekle dur lan, şurada cam şişeler var, bunları toplayıp gidelim.
Ya hadi amına.
Tamam.
Tamam.
Şimdi şu İngiliz anahtarını alalım. Onaralım burayı, tamam. Fullleyelim abi kletkayı.
Tamam.
Tamam, yerine geri koyalım. Mami ölme artık, tamam mı?
Tamam. Tamam. Üstümüzdeki canavarmış, onu fark ettim.
Kanka. Kanka şu. Şurada şunun açlık barını görüyorsun şu radyodan.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamam ben durduruyorum. Durduruyorum.
Dur dur. Artık dur dur.
Durduramıyorum.
Bekle. Can buraya teneke ikmali yapalım. 41 oldu, neyse yürü abi.
O ses ne?
Şu tenekeden geliyor ya.
Ih. Dur bir dakika. Gel gel. Açmaya açma.
İlk önce şu kenarları yapalım.
Açmama yardım eder misin? Gel. Gel.
Evet.
Nasıl? Niye öyle yavaş yavaş koşuyorsun?
Ayağım kırıldı.
Dur. Yerdeki şeylere dikkat et. Bu ne? Scramble Gamble. Şansını deneyin diyor. Aa. Burada 5 tane şişe istiyor bunu yapmak için.
Ne bu?
Bu şans.
Bende 3 tane var.
Şans feleği gibi bir şey bu. Şans çarkısı gibi bir şey. Aa. O ses ne? O ses ne? O ses ne? O ses ne? Ayak sesleri geliyor böyle yoğun bir şekilde.
Tam gelir kanka, normal ama. Korku oyunu tarzında bir şey oynuyorsun.
Oyun tarzında bir şey, korku oyunu.
Şu şeye dikkat et.
Mami ip var. Misina var. Burada misina var. Burada dikkat et. Burada boş. Gel gel.
Bak bundan 5 tane şişe.
Ya çık önümden ya.
Bak 5 tane şişe istiyor bu şey şans şeyi için.
Tam yapacağız 5 tane şişe. 2 3. Çık önümden de şu Scramble'ı yapmaya gideyim.
Scramble Gamble.
İddia en sevdiğim şey moruk.
İyi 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 iyi.
Oo, amına koyduğum İngiliz anahtarı nereye gitti?
Ben de ben de.
Çaldım. Tamam yürü şu diğer tarafları yapak ya.
Ah.
Al kanka şişeyi. Bravo. Bak burada da varmış. Aldım şişe.
Ben görmedim onu. O neydi? Onu.
Sakin sakin, bir şey yok, bir şey yok, sakin. Sol sağ. Sola gittim baba.
Ben de sağ.
İyiyim iyiyim, bir şey yok, bir şey yok. Ama kötü dağıttık ama iyiyim.
<laughs> Ya salak amına koyayım.
Lootladık mı full bölgeyi?
Evet evet gel.
Yakıt ikmali yaptım ben. Başka yok mu? Lavuk acık.
Kapıyı kapatıyorum ben.
Kapat kapat, hızlı kapat. Çıksana önümden. Önünden çık.
Çıktım. Canavara kızacak.
Dondurdum.
Açıl. Dur.
Kanka benim en çok geçen korktuğum şey konu neydi biliyor musun? Geçen benim klonum vardı, Mustafa Yararlı diyor ki benim Mami deyip de üstüme koşuyordu okulun amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Bak hatta videosunu şimdi koyuyorum.
Gelsin gelsin, gelmiyor gelmiyor. O kim?
Benim Mami.
Ananı.
Tamam koydum koydum.
Oo.
<laughs> Dur. Ben sağa giriyorum sağ.
Sağ ol. Tamam.
O siktir.
Sol al.
Asansöre koş. Asansöre koş. Asansöre koş. Asansöre koş. Asansöre koş.
Ne oldu amına koyayım?
Gel.
Mami gel Mami. Bura değil mi? Ananı sikeyim. Asansör nerede? Amına sikeyim. Yürü gidek, yürü gidek, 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 gidek. Acık orospu çocuğu acıktı. E, şişe vereyim.
Yakıt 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 yakıt. Yakıt yok.
Ya, yakıt yok ya yara. İn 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 in. Ananı avradını sikeyim.
Dur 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 dur.
Kaç şişen var?
Hadi. Hadi.
Yerde benim de şişelerim var. Onları al istersen.
Aldın mı? Ne oldu oğlum? Yağmur mu yağıyor?
Bir şey yok, devam et. Bir şey yok, bir şey yok, devam et, devam et. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kanka devam et. Al şişeyi al. Total kaç şişen var?
Oğlum ne? Şu an 9 9 9.
22 tane lazım ya.
Anlık gerildim amına koyayım. Dur. Dur, mayın var. Mayın var güzel.
Mayın var, mayın var. Şişeler var kenarda. Onları topla, çok iyisin. Amına koyayım bu ne ya? Ananı sikeyim.
Ya patlamasın acaba ya.
Karşında da aynen oraya gir. Mami kenarında mayın var. Dikkat et. Diğer odanın girişinde diğer siktir. Karşı odada da var.
Bu ne?
Çapraz odanda var. Yıldırım çarpıyor. Dikkat et, ölme.
Tamam oraya mı? Varlık tamam.
Tam dibine vuruyor yıldırım ha.
Ya yakıt lazım bana, yakıt. Yakıt yok mu? Bana yakıt lazım.
Dede çarpan atıyor amına koyayım. Hediyeye bak bakayım.
Hediye? Ha. Ne oldu? Evet. Allah'ım. Allah'ım. Nasıl yapıyorsun? Ha.
Mami İngiliz anahtarın varsa arkadakini tahmin et. İngiliz anahtarını eline çekerek tahmin et. Tank bitecek Mami. Dur dur. Katta dur. Katta dur.
Ben seni nasıl canlandıracağım lan?
22 tane şişe ihtiyacım var.
Bir şey geliyor oradan.
Şey ya. Fare.
Fare, fare, fare. Tamam. O ne?
Sen şişi Onu sikeyim.
O ne? O ne? Onun ırkını.
Kaç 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 kaç. Tam arkanda.
Gerçekten mi? Gerçekten.
Mami de benden mal gibi kaldık. <laughs> Olmadı. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp yorum yapmayı ve abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın. Kendinize çok çok iyi bakın. Pew. <laughs> Bye bye. Bye bye.